Selamünaleyküm. Herkese merhabalar. Uzun zamandır köyde ahırda video çekmiyordum. Şöyle dedim, hem bir video çekelim hem de yeni gelen bıldırcınlarımızı size göstereyim. Şöyle bir dolap yaptık. İçine bıldırcın aldık. on tane. Çoğunlukla beyazlarını seçmeye çalıştık. sekiz tane falan beyaz var. iki tane kahverengilerden aldık. iki dişi, sekiz tane, sekiz dişi, iki tane de erkeğimiz var. Evet. Tavuklarımızda da son durum böyle. Erzurum'da havalar soğumaya başladı. Yavaş yavaş ahırımız da soğuyor. Bakalım ahırımız için ne çözüm bulacağız. Pazar günü temizlik yapmıştık. Bugün salı, iki gün içinde ahırı yine pisletmişler. Evet. Böyle yumurtalarımızı topladık. Yumurtaların başında tavuklar. Şimdi Samet'i bıldır, bıldırcınların yem kaplarını yıkamaya gönderdim. Yem ve su kabını. Getirsin. Bıldırcınlara yem vereceğiz. Dolabımız kendi üretimimiz. Böyle kapak yaptık. Böyle açıp bakabiliriz. Böyle bıldırcınlarımız da. Renkleri çok güzel. Şimdilik sorun yok gibi. Bakalım inşallah. Bıldırcınlarımıza da bakabiliriz.
Tavuklarımızda yumurta yeme problemi da devam ediyor. Çözemedik bu işi. Yani hazır forluklarımız da var. Hiçbiri bunları kullanmıyor. İşte gördüğünüz gibi yumurtayı yiyorlar. <laughs> Artık biz de çok umursamamaya başladık. Yiyilen yiyiliyor. Kalan bize kalıyor. Öyle bir durum oldu. Horozlarımız büyüdü. Bayağı iyi durumdalar. iki üç tavuğumun gözünde bir şişme var. Onları ayırdık dışarıya. Onları da göstereyim. Onları ahırın dışına ayırdım. Burada tedavi ediyoruz. Gözlerine damla sıkıyoruz. Şöyle görünüyorsa videoda gözlerinde değil. Bu horozumuz iyileşti ama iki tavuğun da hala devam ediyor. Bir gözleri şişmiş. Evet. Son durum böyle. Havalar da Erzurum'da yavaş yavaş soğumaya başladı. Şöyle dışarıyı da göstereyim. Sonbahar geldi. Samet de çeşmeye yolladık ama gelmedi. Evet. Samet de gelsin, merhaba desin size. Ondan sonra videoyu bitirelim. Merhaba Samet.
Merhaba.
Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoyu da beğenirseniz seviniriz. Teşekkür ederiz.